E G T V ekranlarından, Hukuk Kafe programından herkese merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Profesör Doktor Sayın Metin Feyzioglu ile birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Yargı reformu ile ilgili şu an ne durumdayız? Avukat meslektaşlar e, neler beklemeli?
O e, yerli yabancı dizilerde bir avukat profili çiziliyor. Unutun. Bu tamamen e, bir fantazidir. Bu tamamen hikayedir, senaryodur. Nasıl bir profil? E, lüks otomobilinin sağ arka koltuğunda giderken entrika çeviren, e, korumalı, e, şoförlü, şoförün hatta şapkası da var. E, kapısı e, durduğunda e, şoför tarafından açılırken kameranın e, rugan ayakkabılarını önce şey yaptığı, zoom yaptığı, hanımefendi ise stilettoları göstererek arabadan indiği bir manzara yok gerçek hayatta. E, bugün bizim elimizde cayır cayır yanan bir problem var. Bakın ben Türkiye Barolar Birliği Başkanıyım ve şu anda başka hiçbir lüksüm e, ve önceliğim yok. Tek önceliğim sayısı elli bini aşan ve ayda asgari ücret dahi kazanması on iki ayın pek çok ayında hayal gibi duran elli binin üzerindeki genç meslektaşımın ekmek derdine ve iş derdine çözüm bulmak.
Evet.
Tolunay, staj yaparken çalışma hakkın var mı?
Var başkanım. Yok başkanım maalesef. Yani çalış
Para alabiliyor musun? Para alman yasak.
yasak başkanım, evet.
Sigortalı olabiliyor musun Tolunay?
Hayır, hayır başkanım.
Bağkur primini ödeyemeyen, kirasını e, geciktiren, geciktirmek zorunda e, çoğu zaman kalan, hele şu dönemde, pandemi döneminde, e, taksitlerde e, zorlanan, açlıkla e, neredeyse boğuşma noktasına gelen elli binin üzerinde genç meslektaşım var. E, önceliğimin kuşkusuz şu e, olağanüstüleşmiş durumda e, artık meslektaşlarımın iş derdi, e, aş derdi olması lazım. Açlık çeken, e, geleceğini maddi anlamda güvence altına e, alamamış, varlığın varlığına doğrudan tehdit e, hisseden, varlığını tehlikede gören bir insanın büyük kavramları savunmasını beklemeyin. Şimdi hak, özgürlük, e, temel haklar, insan hakları, biz buna rağmen hem bunları savunuyoruz. Ben meslektaşlarımdan gerçekten çok razıyım ve hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama insan hakkını savunan genç meslektaşımın akşam tenceresinin kaynaması sorunu var şu anda. Yargı reformu deyince bazıları çok büyük laflar anlıyor. Ee, benim ilk anladığım şey şu. Ben e, elli beş bin genç meslektaşım öncelikli olmak üzere yaşam dertlerini çözeceğim ki onlar da daha candan, daha şevkle ve daha e, kendilerini de yetiştirmeye fırsat bularak hak mücadelesinde e, etkin olabilsinler. Biz şu anda altyapıya yatırım yapıyoruz e, ve sonuçlarını e, herhalde dört beş seneyi bulmadan e, almaya başlayacağız. Kısa vadeli bir takım hedeflerimiz var. Bir kısmına ulaştık bunların. Mesela neye ulaştık? E, vatandaşlarımızı da çok yakından ilgilendiriyor. Katma değer vergisi yüzde on sekizden yüzde sekize düştü. Bu vatandaşı ilgilendiriyor. Dolayısıyla vatandaşın adalete avukat eliyle erişimini e, ödenebilir hale getirdik. E-duruşmayı getirdik. Hakim mahkeme salonuna gidiyor, duruşmayı açıyor. Sen istersen kendi ofisinden bağlanıyorsun. E, şu anda çok sayıda mahkemede başladı. İnşallah bir yıl içerisinde e, tüm hukuk mahkemelerinde avukatın ihtiyarında, yani avukatın takdirine bağlı olarak gelecek. Bu vatandaşın da adalete erişim e, masraflarını anlamlı şekilde düşürecek. Hukuk mesleklerine giriş sınavını başardık. Bakın o kadar hayati bir şey ki bu. yirmi beş bin stajyer avukat elli bin e, avukatın yanında staj yapmaya çalışıyor. Bu olabilir mi? İşte e, hukuk mesleklerine giriş sınavı getirdik. E, çok çok önemli bir e, olaydır bu. E, iki bin yirmi dört e, senesinde ilk sınava girilecek. E, geçen seneden itibaren girenler de bu sınava tabidir. Barajı, yani yüz doksan binincinin en son girebildiği hukuk fakültesinde en son yüz yirmi beş binincinin girebildiği bir hale getirdik. Stajyer sayısı e, dört sene sonra göreceksiniz, dramatik bir şekilde düşecek. beş sene sonra yirmi beş, bugünün yirmi beş bin sayılarından inşallah sekizli on binli sayılara e, inmiş olacağız. En çok Twitter'da, en çok Twitter'dan yerden yere vuranlar e, ön sıraya girdi ve hepsi e, aman ben e, şu yeşil pasaportu alayım dedi.
Aksi düşünceler,
Listeler de bende var. <laughs> Ama e, ama hepsinin hakkıdır tabii ki.
aksini düşünenler ve düşündüğü daha sonra da bunu
Önce onlar aldı. Önce onlar aldı.
Evet, bunu elde edebilmek adına sıraya girenler tamamen kötü niyetlerini dile getiriyor olurlar.
Önce, önce, önce o arkadaşlarımız aldı. Helali hoş olsun.
Maalesef.
Bugün yirmi beş senesini doldurup emekli olan, emekliliğe hak kazanan bir avukatın kaç lira emekli maaşı aldığını biliyor musunuz? Hakimin biliyor musunuz? Ben e, bilmek durumundayım. Sizin için çok erken bunu bilmek ama ben e, bilmek ve e, insani bir noktaya çekmek için çalışmak zorundayım. Emekli olan bir hakim e, sekiz bin lira e, emekli maaşı alıyor. Emekli olan bir avukat yirmi beş sene sonra kaç lira alıyor biliyor musunuz? bin sekiz yüz lira. bin sekiz yüz lira. Yani stajyer avukatken para kazanman yasak, aç kal, bahşişle yaşa. Ee, ya da işte harçlıkla yaşa deniyor. Ee, genç avukatken kredini krediyle kapamak zorunda bırakılıyorsun. Ee, ve bu yokluklarla e, mücadele ede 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 belli bir noktaya geliyorsun. Artık emekli olma ihtiyacını hissediyorsun. Ama emekli olduğunda eline geçecek olan aylık bin sekiz yüz lira. Utanç verici bir şey bu. Emeklilikle ilgili bir projeyi ben adli yıl açılışında dile getirdim. Biz projemizi ortaya koyduk. Noterlerde avukatlara verilen e, vekaletnamelerin içinden çok önemli miktarda bir değerli kağıt vergisi kesiliyor. Bunu bulduk, çıkardık. Rakamları da buldum, çıkardım. Biz o değerli kağıt vergisinin noterler yine vekaletnameleri çıkarsın. Yani noterlerle bir çekişmeyi çok anlamlı bulmuyorum. Vekaletnameyi biz çıkaralım. Hayır, işte noter çıkarsın vekaletnameyi ama Maliye Bakanlığı ile anlaşalım ve değerli kağıt vergisini Türkiye Barolar Birliği Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Fonu'na aktarsın. Noterler zaten kendilerine gitmiyor, maliyeye gidiyor. Maliyeden bize aktarılsın ve biz o parayla meslektaşlarımızın emeklilik haklarını anlamlı hale getirelim. Şimdi Türkiye Barolar Birliği'nin bir sosyal yardımlaşma dayanışma fonu var. Pul parasıyla yürür bu. yedi yıldır e, gururla söylüyorum bunu. yüz yetmiş hastanede yetmişin üzerinde yüz, yüz yetmiş hastanede yetmişin üzerinde ilde e, Barolar Birliği e, mensupları, avukatlar ve stajyer avukatlar tek imzayla, tek imzayla yatarak tedavi olurlar. Ceplerinden bir kuruş para çıkmadan. E, Allah evlerden ırak etsin. Kanser hastalarımız sadece kendileri değil, eşleri ve bakmakla yükümlü oldukları çocukları tek imzayla yatarak e, ve ayakta tedavilerini görürler kanser özelinde. Bunları başardık, gururluyuz bunda. E, İzmir'de e, bir trajedi yaşadık malum. E, bir kez daha geçmiş olsun e, diliyorum. Kaybettiklerimize rahmet diliyorum. E, ve biz AFAD'dan önce, sigorta şirketleri zaten hiç ödeme yapmadı ama biz AFAD'dan bile önce bin iki yüz yirmi bir avukatımıza altı milyon yüz beş bin lirayı kendi kaynaklarımızdan olağanüstü bir şekilde aktarabildik. Şimdi e, bu çerçevede de avukatların emeklilik e, Emekli olamaz halini, trajik emekli maaşlarını düzeltmek zorundayız.
Uygulama alanında da çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz başkanım. Ve bunların başında ben e, genç bir meslektaş olarak e, yargılama sürelerin, süreleriyle ilgili şikayetimi dile getirmek istiyorum.
Tüm mutfak işini hakime e, sağ kol gibi yardım edecek bir kişiye biz devredeceğiz. E, pek çok mahkemede hakim yardımcılığı getiriyoruz. O hakim yardımcısı hakime sunulan her evrakı görecek, hazırlanmasına nezaret edecek, hatta kendisi hazırlayacak ve bir müzekkere artık hakim yardımcısının elinden geçmeden hazırlanmayacak, hakimin e, imzasına sunulmayacak. Bu şu demektir: duruşmada ara karar e, verilip müzekkere yazılsın dendiğinde o müzekkere yazılacaktır bundan sonra. O müzekkere doğru yazılacaktır. O müzekkerenin cevabı takip edilecektir hakim yardımcısı tarafından.
E, harçlık dahi alamayıp hatta ve hatta staj yeri bulamayan, özellikle pandeminin getirmiş olduğu koşullar çerçevesinde staj yeri bulamayan arkadaşlarımız var. Burada henüz mesleğin başındayken kendilerini geliştirmelerine e, engel olarak ortaya çıkıyor. E, bu noktada atılacak adımlar var mıdır? Stajyer arkadaşlar,
Var efendim. Var efendim. Ee, kısa vadede e, tam bir çözüm olmasa da kısa vadede kısmi rahatlamayı sağlayacak bir çözümümüz şu: stajyer avukatın asgari ücretli avukatın yanında çalışması imkanını getirmek istiyoruz. Ee, ilk adım avukatın yanında e, ücretli çalışma imkanının yasal olarak getirilmesini e, istiyoruz. Bunun geleceğine e, inanıyorum.
e, staj yeri bulamayan arkadaşlarımız var. Burada e, zorunlu staj için e, barolar daha
Bar, baro bulmak zorunda. Vatandaşımız uyuşmazlığa düşmeden korunması lazım. Bir sosyal devlet e, uygulamasıdır bu. Ve avukatsız asla olmaz. Avukatı sistemde sosyal devletin kurucu unsuru haline getirmek zorundayız. Şimdi tapuda işlem yapıyorsunuz. Yılda iki buçuk e, milyon yaklaşık tapuda e, alım satım var Türkiye'de. E, peki banka e, ipotek kur, kuracağı zaman biliyorsunuz bankanın avukatı geliyor. Peki sizin yanınızda avukatınız var mı? Karşınızda avukat var. Sizin avukatınız nerede? Neye imza attığınızı biliyor musunuz? Mesela bir ödemeyi iki ödemeyi geciktirirseniz başınıza ne geleceğini biliyor musunuz? Satın aldığınız gayrimenkulün üzerinde sınırlama var mı biliyor musunuz? Gördünüz mü? Okudunuz mu? Tapu memuru size sözleşmeyi okudun değil mi diyor. Allah aşkına tapuda sattığı malı ya da satın aldığı malı e, sözleşmesini imzalamadan önce gerçekten o sözleşmeyi okuyan, gerçekten tapu defterine bakan kaç kişi var bu ülkede? O zaman bizim şu sistemi getirmemiz gerekiyor. E, tapuda gayrimenkulün aynına, yani gayrimenkulün kendisine ilişkin e, her e, hukuki işlemde kişinin, avukatının orada hazır bulunmasını getirmemiz lazım.
Başkanım, ben de zamanımızın az kalmış olması sebebiyle size iki seri soru soracağım. Öncelikle birçok meslektaşımız bu pandemi sürecinde adliyelerin kapatılmamasından yana şikayet etmekte. Bu şekilde bir kapatılma, adliyelerin tekrardan kapanması yahut hukuki sürelerin durması ile ilgili bir düzenleme gündemde midir? Böyle bir düzenleme gelmesiyle ilgili sizin düşünceleriniz nedir? Ve bu düzenleme yargılamayla ilgili e, gidişatı nasıl etkiler? İkinci bir sorum da baro başkanlığı seçimleri bildiğiniz üzere Aralık ayında yapılacaktı. Bu seçimler de bir Mart'a ertelenmiş durumda. Bu erteleme ile ilgili olarak da düşüncelerinizi merak ediyorum ve e, bu konuda e, adli e, düzenleme e, olumlu ya da olumlu ne gibi etkileri vardır?
Çok çok teşekkür
Başkanım bu arada kapatıldığında da eleştiriyorlar sizi.
Evet.
çok teşekkür ediyorum. Talep ettiler, ettiler, e, haklı olarak ettiler. E, adliyeler e, işte kapatıldı demeyelim ama e, süreler durduruldu ve acil olmayan işler e, ertelendi. E, sonuç itibariyle e, avukatlar tarihlerindeki en büyük maddi e, çöküntüyü yaşadılar. E, bu işin bir cephesi. Öbür cephesi de e, devlet mekanizması e, yüzlerce binlerce çarktan oluşuyor. Çarklardan bir tanesi dönmediğinde dişliler kırılıyor. Hepsi kırılıyor. Yani adliyeyi kapamak demek e, aynı zamanda ticari işlemlerin de e, durması, yavaşlaması demek. Ekonominin yavaşlaması, e, hatta durması demek. E, adliye tek başına adliye değil. E, hiçbir zaman değil. Hal böyle olunca e, adliyenin e, durması ekonomiyi kapamak e, gibi bir sonuç doğuruyor. E, bu tabii çok üst düzeyde verilecek bir e, karar. Bütün sıkıntıyı biliyorum ama içi beni dışı seni e, meselesi. Ona dönüyorsun, haklısın. Nasrettin Hoca gibi ona dönüyorsun, haklısın. Çok şükür ki o kararı verecek pozisyonda değilim ben. Ee, başka bir e, yerde verilecek o karar. Seçimlerin e, genel kurulların ertelenmesine meselesine gelince e, Ekim ayında biliyorsunuz baroların e, genel kurulu yapılacaktı. Aralık ayında da Barolar Birliği'nin genel kurulu yapılacaktı. Ekim'de pandemi şartları e, iyi değildi e, maalesef. Yeni bir tırmanışa geçmişti ve mecliste kapalıydı.
Ve meclis kapalı olduğu için İstanbul Barosu özelinde elli bin kişinin beş bininin e, ilk gün gidip aynı ortamda bulunması zorunluluğu gibi yasal zorunluluklar. Ankara'da işte yirmi bin avukatın iki bininin gidip aynı yerde bulunması gerekliliği gibi zorunluluklar e, düşünülerek e, Umumi Hıfzıssıhha Kanunu dayanak gösterilerek ertelendi. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu bir özel kanundur. Avukatlık kanundan özeldir. Dolayısıyla işte salgın hastalıklar e, sair durumları dikkate alır. E, normlar hiyerarşisine göre e, kanunla belirlenmiş seçim gününün idari işlemle değiştirilmesi olur mu e, kanunlar hiyerarşisinde? İdari işlem kanunun üstüne geçer mi diye sorulabilir ama idari işlemin kanun önüne e, burada geçmesi Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'ndan alınan yetkiye göre, yani özel kanundan alınan yetkiye göre. Şimdi e, Kasım ayında meclis çünkü tatildeydi. Yani Ekim ayında, Kasım'da açıldı ve e, kanun çıkarabilir hale geldi. E, dolayısıyla ilk ertelemenin acil bir durum olduğu için idari işlemle yapılması tartışılabilir ve savunulabilir. Aksine e, düşüncelere de sonuna kadar saygı duyuyorum. Ama ikinci ertelemenin e, yapılması gerektiği zaten e, aşikardı. Çünkü Ekim'deki pandemi şartları e, Aralık'ta hafiflemedi. Çok daha kötü hale geldi. Geleceğini de zaten biliyorduk, hepimiz görüyorduk. O halde e, meclis de açık olduğuna göre bunun kanunla yapılması gerekirdi. İdari işleme bunun bırakılmasının bana göre meclis açısından hiçbir mazereti e, bu anlamda yok. Şahsi durumuma e, geldiğinizde ben ikisinden de zarar gördüm. Ee, neden neden zarar gördüm? Ekim'de baro seçimleri olsa e, Aralık ayında işte ben zaten e, adayım, e, adaylığımı koydum. Aday aday değilim desem zaten hayatım kolaylaşır. E, bu e, bana yönelik e, ağır eleştirilerin bir kısım tarafından yönetilen ağır eleştiri aslında sebebi bilen bilir bizim camiamızda e, seçimlerle e, ilgilidir. E, aday olmayacağını söylediğinizde herkes çok rahatlar. E, Bugün başkan yanlış yapıyor diyenlerin bir kısmı ya başkan çok doğru yapıyorsun, ne güzel sen de gidiyorsun der. Ee, çok çok doğaldır, çok e, seçimlerin e, cilvesidir. Bunun için hatta bizim seçim terminolojimizde çok güzel bir laf da vardır, bir tabir de var. Seçim sattı mailine girildi. Artık ondan bu, bu andan sonra o gözlükle izleyin her şeyi ya da o kulaklı o kulaklarla dinleyin anlamındadır. Ben valla Aralık ayında seçimimizin olmasını, bitmesini çok isterdim. Ben e, her ertelendiğinde e, benim açımdan daha sakıncalı bir, ama bu şahsi sakınca, e, üstün e, yarar anlamında. E, bugün cumartesi sokağa çıkma yasağı var. Genel kurul olsaydı bugün yarın olacaktı. Yapabilecek miyiz? Yapamayacağız. Ama bunun idari işlemle ertelenmesini e, doğru bulmadığımı söyleyeyim. Bu, bu kanunla olmalıydı.
Teşekkür ederim başkanım cevabınız için.
Sağ olun.
Dolunaycığım söz sende. Son sorunu yöneltelim başkana.
Evet, e, Sayın Başkanım, şimdi sormak istediğim soru yine e, henüz e, yolun başındaki meslektaşlar için. E, stajını bitirdikten sonra ofis açmak isteyen meslektaşlara yönelik bir takım destekler, e, kredi imkanları var. Bunların genişletilmesine yönelik, daha da imkanların kolaylaştırılmasına yönelik yeni bürosunu açan avukatlara destek paketleri e, açıklanacak mı Barolar Birliği tarafından? Bu konuda çalışma yapılıyor.
Böyle, böyle bir maddi imkanımız yok. Ee, ama barolarımız e, kendilerine idari sosyal tesis yerine bize öyle yerler alın ki genç avukatlara ofis katlarına dönüştürelim, dönüşümlü ilk ofis projeleri yapalım demiş olsalar onu yaparız.
Evet. Evet.
Ee, ben buradan mesela İstanbul Barosu'na sesleneyim. Ee, benim dönemimden önce iki bin on iki sonunda e, Boğaz'a nazır e, içinde süper lüks villalı e, bir arazi alınmış. Ben olsam almazdım. E, ve aldırmazdım asla. Alınmış. E, rakamını söylersem dudak uçuklar. E, ve bugün e, değerli İstanbul e, Birnoğlu Baromuz burayı e, bir lokantaya kiralamış durumda. Bir gece kulübüne e, alt kiraya vermiş durumda. E, bunun buradan e, çağrıda bulunuyorum. Gelin burayı satalım. Mülkiyeti bize ait. E, ama İstanbul Birnoğlu Barosu'nu çiğneyip e, yapmak istemiyoruz. Doğru da bulmuyoruz. Gelin burayı satalım. E, kocaman bir plaza alalım. E, ve ofis katlarına dönüştürelim her birini. Genç meslektaşlarım gelsin, ortak toplantı odaları olsun. E, müvekkilleriyle görüşeceklerinde, çalışacaklarında saatlerini ayarlayalım. Bir e, ofis e, bölmesini e, on meslektaşım, yirmi meslektaşım kullansın aynı anda dönüşümlü olarak. E, sekreterya hizmetini e, ortak versin baro burada ve kira ödemek zorunluluğundan e, mecburi masrafların önemli bir kısmından genç avukatları kurtaralım. Neden yapmıyoruz bunu? Ee, İstanbul Barosu'nun acaba e, böyle bir gece kulübünden e, kira toplamaya ihtiyacı var mı? Hiç olduğunu düşünmüyorum. O gece kulübünden e, aylık topladıkları komik miktardaki kiranın hangi genç avukata faydası var? Hiçbir fikrim yok benim bunda. E, ama bunları söylediğim zaman kötü oluyorum. E, ya da bu projeleri getirdiğim e, zaman birilerini rahatsız ediyorum. Farkındayım. E, bizi izlemeye devam etsinler. Rahatsızlığımız da devam edecek bu anlamda.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Başkanım, bence burada haberimizin bile olmadığı bir e, mülkiyetten hakikaten e, siz öğrenin, söyleyince öğrenmiş olduk ve bana da çok mantıksız geldi. Yani biz de e, bir
İstanbul'un en lüks gece kulübü efendim.
biz de bir meslektaş
İstanbul'un en, İstanbul'un en lüks gece kulübü ne e, kapısında İstanbul Barosu'nun e, o e, başımızın üstünde taşımamız gereken, yere göğe koyamayacağımız ismi, logosu, e, flaması duruyor ve vale parası bile elli liradan az olmayan bir gece kulübüne alt kiraya verilmiş durumda. Bunun hangi genç avukata, hangi avukata bir kuruşluk yararı var? Bakın somut proje getiriyorum size. Ve bunu talep ettik baromuzdan. Talep ettik, rica ettik, istirham ettik. Ne olur dedik, gelin burayı satalım. Burada hiçbir şey olmaz. İki katlı villa arazisi burası. Ee, sosyetenin çok meşhur bir e, foto modelinin, mankeninin e, yanında komşu. Zaten meskun mahal. E, yani ne yapacaksınız burada? Hiçbir şey olmaz. E, neymiş efendim? Avukatlara yüzde yirmi indirim, indirimliymiş. Ya şaka mı yapıyorsunuz?
her akşam gece kulübüne gidiyoruz ya.
O, o, o gece kul, o gece kulübünde benim genç meslektaşımın valeye verecek parası yok.
Evet.
Arabasını, arabası yok ki ne valesi. Vale parası bile elli lira olan bir gece kulübünde yüzde yirmi değil yüzde seksen indirim yapsan avukata ne, ne, ne fark eder? O ulaşabileceği bir paralar değil onun.
Evet.
Ama işte e, dedim ya, kiminin e, kiminin tuzu kuru, kiminin de e, ciğeri bu dertlerle yanıyor.
Biz de e, buradan İstanbul Barosu'na çağrıyı meslektaş ve oralıların mensupları olarak
Bu sadece İstanbul Barosu'nun meselesi değil ki. O, o paranın e, tamamı Türkiye'deki avukatların parasıdır.
genel tabii. Yani kesinlikle mesleğe ve meslektaşa hiçbir faydasının olduğunu ben de düşünmüyorum. Özellikle İstanbul gibi bir ilde avukatlığın yapılmasının çok zor olduğu bir ilde e, sizin bahsetmiş olduğunuz somut projenin hayata geçirilmesinin, yani bir plaza ya da ofise dönüştürülebilecek bir binanın birçok meslektaşı hayata atılmak noktasında çok ciddi teşvik edeceğini düşünüyorum.
Bakın, Türkiye Barolar Birliği Başkanı olarak söz veriyorum. Huzurda söz veriyorum. Bu da vesile olsun.
Evet.
İstesin baromuz, derhal satalım. Derhal e, bunu genç avukatların yararlanacağı bir ofis projesine dönüştürelim. Söz veriyorum.
Ama kapı duvar. Yok. Yok. Gece kulübü işlemeye devam ediyor.
Meslektaşlarımız da buradan duysunlar başkanım. Yani ben dediğim gibi biraz önce birçoğunun böyle bir şeyden haberi olduğunu bile bilmiyorum, düşünmüyorum. Dolayısıyla kendimize yarayacak böyle bir imkanı daha kaynak anlamında verimli hale getirmek.
Hukuk, arkadaşlar, hukuk devleti dediğiniz ne? Hukuk, dev, hukuk devleti dediğiniz genç avukatı yaşatmaktır her şeyden önce.
Evet.
Bir, bir meslek örgütünün hukuk devletini savunurken ilk yapacağı şey kendi mensubunu yaşayabilir standartlara e, sahip kılabilmektir. Elinde bakın imkan olmadığı zaman bir şey diyemem ama imkan var burada. Bu imkanı neden kullanmazsınız?
Evet.
Buradan bir daha sesleniyorum. Çünkü yazılı e, gönderiyorum, cevap gelmiyor. Yazılı cevap gelmiyor. Düşünebiliyor musunuz? Ama bu binlerce genç avukatın ofis problemini çözecek bir proje. Hadi buyurun, sizin vasıtanızla bir kez daha dile getirdim. Ee, son çare olarak dile getiriyorum. Genç meslektaşlarım sahiplensin, barolarına talepte bulunsunlar. Baroları da hiç olmazsa Türkiye Barolar Birliği'nin gönderdiği, e, siz Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Fonu'ndan gelen bir e, parayla size tahsis edilmiş bir yerde nasıl alt kiracı olarak gece kulübüne kiralayabildiniz diye yazdığımız soruya ve gelin bunu gençlere faydalı bir yatırıma dönüştürelim talebine belki cevap verirler. Olumsuz cevap versinler de görelim. Olumlu, olumlu bir olumsuz cevap versinler ya da desinler ki yanılıyorsunuz. Biz öyle güzel bir indirim yapıyoruz ki vale parasında bile yüzde yirmi indirim yaptık desinler. Hatta yüzde yirmi beş indirim yapsınlar vale parasında. elli, elli liradan otuz liraya düşürsünler.
Evet başkanım, çok haklısınız. Biz de tekrar tekrar sizin bu bilgilendirmenizle çağrı yapmış olalım genç meslektaşlara. Hepsinin sahipleneceğine inandığım, emin olduğum bir e, proje.